Sangal geldi karşıya.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar.
Aha Vengeance var karşıda. Bizim V G'nin gerçekleri.
B boş, B boş, B boş. Seri koş, seri koş, seri koş. Gir, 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 gir. Gir, gir, gir. Hala geçmedi, bıraktı.
Geçti.
Mik geldi mi? Bizim base.
Double kill.
Havuz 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 havuz. Fıçıdan kesiyor kanka.
One enemy left.
Bizim base.
Tünelden gelen bizden mi?
You are alone.
Bitti canı bir.
Triple kill. Gladio win.
Sana dedim.
Evet.
Dedim ya hadi sen düşürek diye.
Plant and explode the bomb.
Şey,
Dead shot, freak shot.
Deadshot, Yargı Machine.
bunların hangisi esporcusu lan?
Deadshot.
B iki.
V G Alves. Eski la eski, çok eski.
Burada bir tane sporcu var, o da Deadshot.
Evet. Oğlum karşıda kadınlar bir deseni var muhtarda. Bunlar komple ekip kısa geldi.
Double'lar açıldı. Sağ başı geldi.
E, Esma.
You are alone.
Oh.
Double kill. One enemy left.
kırk saniye.
Ah be.
Zula win.
Yememiş.
Aa, Ridley Bobby, Bahadır.
Hı.
Plant and explode the bomb.
Oğlum her videoda var bu adamlar karşımızda.
Alt tünel girişi. Hala alt tünel girişi.
Aldım onu.
Bir daha var, bir daha var.
Double'ur geldi.
Herif bomba attı.
Geri.
Helal. Site.
Anneni.
Zula win.
Ya orada mıydın? Veledi zina ya. Dördü açılıyor, biri yatıyor. Tövbe ya.
Plant and explode the bomb.
Bomba.
Leader killer.
Mid'dekine bakarken şey kaldırana bakar.
Kısa iki yedi, kısa iki yedi.
Helal mid var.
One enemy left.
Tam mid'de mid.
Kısa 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 kısa. Sana döndü, geri döndü. Yani Merin orada zoom bekliyordu. <coughs> Kısada kanka hala.
Tamam bekle abi, fazla açılma, bu adam B'ye, bizim adam bomba kuruyor B'ye. C T C T C T.
C T C T. Sağdaki ilk kutu. O, sola geçti.
Evet.
Gladio win. Plant and explode the bomb.
Kafayı düştüm ya. İki alt.
Nerede? Kanka midden şu salaklar ölmeyin ya.
Alt tünel. Salın bana, ben oynuyorum oğlum zaten midde.
Ne yapıyorsun oğlum, bana sıkıyor.
Bizim base var.
Allah.
Çök çök.
Ne yerde?
Bu bizim base. Arkan geliyor.
Bizim beş.
Cami yanından gelecek kanka.
Ah be, ah be.
Zula win.
Karanlıktan döneyim dedim de.
Plant and explode the bomb.
Dayı hadi dayı bastır. Adamlardan çok güzel oran verir.
Taarruz oyunu alalım.
Bir tane mid.
Helal Baho.
Eyvallah.
Pit var yardım.
Double kill. Leader killer.
Yedi bombam pit. Pitteki sıkıştı, gelin yardım edin, öldürelim şunu.
Tam ortada bekliyor. Yukarı çıkıyor.
Bir canı var. Çocuğu.
One enemy.
Bahadır bizim adam B'ye girdi.
A'da kanka.
Pit pit pit. Pitte kanka, Pitte kanka bu pitte B'ye gir.
B gel kuracağım.
Canı bir ya. Bitli bak bizi görsen götüne koyuyor. Bizde geldim oynamıyor.
Bomb planted. Triple kill.
Helal oğlum.
Gladio win.
Hadi bakalım. Artık öne geçelim yahu.
Plant and explode the bomb.
Dayı taarruz al ha. Mide gösterme. Bahadır vuruyor zaten.
Alt tünelin infosunu bana verin de ineyim sikeyim.
Tek yemedi.
Ha, B mi geçti?
Hmm, rampa.
Helal Aykut, helal Aykut.
B'ye girdim lan girdim.
Arkandayım kanka, kur.
Kim attı lan bunu?
Ben attım.
Bomb planted.
Kısadan attı bomba. Kısadan.
Kısa başı var. Kısa başı, kısa başı var.
Mid tek yemedi.
Aykut tünel alsana kanka.
Bende tünel bende.
Ben de şey yap.
Ha tamam okey.
One enemy left.
City City.
Hadi be City. Helal.
Helal.
Gladio win.
Eyvallah.
Bizim Zula'da mı daha çok eğleniyor?
Oğlum bir yerde bütün hepsinde kadınlar günü.
Plant and explode the bomb.
Hepsi garip ya.
Olsan olacak.
Alves direkt e-sporcu da zaten eski ama.
Daha çok
Oğlum üç tane sinip oynuyoruz. Arkalı mı bak karbon yersin.
Ya birader bloklamayın ama.
Yine midde mi?
Bak.
Mid.
Sol geçti. Mid sol geçti.
Vuramadım.
kırk canım var.
Pite pite pite. Arka mı geliyor lan?
Yok yok sen devam et.
Sniper.
Arkam bizde. Tamam öldü.
Kısa gelirse vuracağım, girin.
City öldü.
One enemy left. Bomb planted.
Helal.
Gladio win.
Eyvallah.
Plant and explode the bomb.
Bana alt tünel infosu verin, ben B'yi havuza eğim koyacağım, geçemedim.
B iki.
Aykut Altun ben de rahat oyna.
Vuramadım havuzu. Havuz arkası. Bombamı yedi, canı bir adam.
Biri kırıkta kanka. Kırıkta bir. Yüzde yüzüm sesini aldım.
Kısa var kısa.
Helal lan.
Kısa öldü, kısa öldü.
İlk sol var.
Alt tünel mi?
Alt, Alt tünel mit var aga gel. Kısa gelmiş.
Gelmiş.
Çocuk nitro takıyor götüne.
You are alone.
L.
Zula win.
Kısadayım ben. Dayı benle gel.
Secure the bomb site.
Bunlar sağlam bakacak, dikkat edin.
Mor B geçsene aga. Ya Allah söyleyin de B geçsin, duymuyor beni.
Headshot.
Ya.
Kısa yedi dayı, kısa yedi.
Double kill. Headhunter.
Burada gösterme.
Alt tünel. Helal.
Uzundaydı, uzunda uzunda.
Kısa başı.
Helal.
Helal.
Gladio win. Secure the bomb site.
Tri vermeyin adamlara.
N T'yi alıp öldüm.
Dayı mide atla, dayı mide atla. Kısa öldü bir.
Mid girdi.
Mid var.
Elektrik direği. B geliyor. Kanka B geliyorlar. B girdiler. Kuruyor birisi B.
Bomb planted.
Kapı çıktı vurdu.
Kapı geç.
Helal. Xbox kırık.
Bidon bidon bidon.
Helal be.
Helal.
Zula win.
Kanka mide göstermeyin de e, kutudan tutun ya da direkten falan tutun da
Secure the bomb sites.
alırız bak.
Ben B'ye gideyim mi?
Yok kısa gelsen.
Leader killer.
Helal. Kanka çöp var Aykut, dikkat et. Bomba atabilir.
Bana gelmez onun bomba. Uzun var.
Helal dayı. Helal dayı. Ben Aykut'a yardım ediyorum. Kısa kal.
Pit'in girişinde.
One enemy left.
L öldü.
Pit pit.
Double kill.
Aldım onu.
Gladio win.
Çok iyi takım oyunu.
Secure the bomb sites.
Deadshot bir harika dostum.
Bunlar bu.
Helal kanka.
Yakın.
Eyvallah. Hadi be. Kırık altını bombaladı. B oynuyorlar. B kalabalık.
Ben mid atlıyorum. Dayı kısa sende.
Mid seri atlandı.
Mid smoke.
Elektrik direğe girmiş. Helal. Helal beyler. Mid kapı girdi.
Mid mid.
Mid kapı girdi. Helal.
Gladio win.
Eyvallah.
Secure the bomb sites.
Seri info el getirin.
Deneyebilir, deneyebilirler ya.
Hadi bakalım. Sarıyor ha maç şu anda.
Ben tabii.
Uzun bir.
B mi düştü?
Yok B'deyim ben.
Uzun iki. İkisi de pitliyorlar.
Kanka ben yardım edeceğim. Rush'ta söyle.
Savaşı var. Mid kısa.
Lan kim aşağı düştüm. Kısa geldi Aykut.
Mermi bitti, uzun da geldi.
Ya ya.
You are alone.
Pardon kanka ya, aşağı düştüm.
Kısa kısa.
Bana aldım onu.
Leader killer. Bomb planted. Find and defuse the bomb.
Ya nasıl kafa gitmiyorsun ama ya.
Zula win.
Ya el benim mallığıma git.
Secure the bomb sites.
Dayı bomba geldi. Bombayla yakalandım ya. Dayı sen hızlı koş bir dakika, ben bombanı atarım.
Bak.
Headshot.
A site girdi bazı kişi.
You are alone. Bomb planted.
B.
B'de mi?
Find and defuse the bomb.
Yok yok A'da A'da.
Adam nereden öldü?
L'den vurdu.
City'de vurdu, A'ya geri döndü.
Evet.
Ya of ya.
Zula win.
Dayı sen direkt koş, ben bombanı açacağım. Direkt koş.
Tamam.
Secure the bomb sites.
Hadi beyler ya tutun. İki el şurada. İki el aldık mı bizde? Aldım birini.
Headshot.
Helal kanka. Koş koş dayı koş. Yemedi. Çift giden oğlum.
Kısa başı kısa başı.
Geliyor mu?
Tekrar vurdu. Geçti.
Helal lan çocuk.
Eli aldık bak ha. El bizde yani şu an.
Bak, bakmayın gelsinler, göstermeyin.
Mit var. Girerse alırım.
One enemy left.
Eyvallah.
İnfosu var mı?
Yok görmedim. otuz canım var.
Kısa. Uzuna döndü. Kısaya geldi.
Aykut kısan ben de rahat oyna.
Aldım onu.
Double kill.
Helal lan.
Gladio win.
Hadi beyler bir elde aldık mı bitiyor.
Secure the bomb sites.
Mid'den tarayarak bir kill aldım. Bir daha deneyeceğim. Ah be yemedi. Mid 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 mid. Canı az. Canı çok az. <coughs> Helal. <coughs> El aldınız beyler bu arada.
Evet.
Lan geçemiyorum.
Helal. Sal al al. Al onu tabanca.
Nerede?
Side, B side son adam canı çok az. Şadi bekle. Bekle oynama.
Maviye geçti, mavi geçti.
Oyna oyna oyna. Seri oyna. Aykut seri oynaman lazım.
Ya Siditmiş, tünel girdi kanka, tünel girdi.
Üste geri çıktı. Üste geri çıktı. Üste geri çıktı. Altta pardon altta.
Alt geldi, alt geldi.
Canı az kanka.
Ha ulan ben ona zoom tutacaktım abi.
Canı az kanka.
Helal.
Helal be.
Gladio win. You win.
Evet beyler, e, gördüğünüz gibi e-sporcuları burada sibop yaptığımız sahneyi aldık. V Y Alves falan bize işlemez yani. Burada Deadshot varken kim alır oğlum? Ya bunlar bizi tanımıyor işte. Neyse arkadaşlar, siz gene de videoyu beğenin, yorum atın. Ee, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim şimdiden.